Merhaba arkadaşlar, siz mi geldiniz? Unutmuşum arkadaşlarım. Herkese merhaba. Bugün de doktorculuk yapıyoruz. Ee, doktorculuğumuzda çocuklarımız hasta oldu. Hemen onları iyileştirmeliyiz. Aa, biz e, malzemelerimizi gösterelim tabii ki de. Biz böyle bir gömlek vardı, eski bir gömlek. Biz de bunu kestik böyle, doktor haline getirdik. Büşra yazdık buraya. Ee, böyle. Böyle. Saçım da. Evet arkadaşlar, bir de şuralarımda e, malzemeler var. Önce doktor için telefon lazım. Çünkü bazı kişiler onları arıyor. Biz burada D R Büşra yazdık. Yani Doktor Büşra. Böyle demek oluyor. D R, D R Büşra demek oluyor ki Büşra doktor. Ee, biz de böyle yazdık işte. Ve e, buralarımda malzemelerim var. Şimdi göstereceğim. Bir telefon, bir adet telefon, bir adet de kalem işte. Böyle. Çünkü reçeteleri yapmak için bunu yazmamız gerekiyor. Ee, böyle bir cep var. Böyle bir cep. İşte böyle kollar falan arkadaşlar. O zaman oyunu başlayalım, yoksa e, doktor doktorluğumuza başlamazsak hemen bu çocuklar hasta olacak. Çabuk alalım. Oyunumuza geçiyoruz. Ah, hmm. Şimdi hastalarımı bekliyorum. Hala gelmediler. Böyle.
Melikeciğim sıra sende. Hadi Melikeciğim başlasana.
Merhaba kızlar. Bir gün benim bir kızım hasta. Şimdi onları doktora getireceğiz. Hadi başlayalım. Şimdi bu elbiseni giyiniz, bununla gideceğiz. Çünkü ama böyle kucağımızda oynuyorduk şimdi. Hadi. Tık tık. Gel. Benim bir çocuğum hasta oldu da. Hmm. Neyi var? Hastalandı biraz meyve. Ee, günler bu ara neler yiyor çocuğumuz? Bir meyve, bir de bir hepsi bir hepsini bir ilaç yiyor. Ha, yani şöyle bir şeker, yani bir kahvaltılık yiyor biraz, tamam, gözüken yerlerde. Ee, yumurta yiyor mu? Yumurta yemiyor. Hı, o zaman bakalım. Gözlerinden Göre. Ee, yumurta yemiyorsa pilav yiyor mu?
Pilav yiyor ama. Çok güzel yiyor ama yemiyor.
Ha. Peki ayran yiyor mu? Ayran.
Ayran yiyor.
Hı hı. Ee, başka soracağım bir şey olduğuna göre tamam. Peki patates yiyor mu? Onu söyleyeyim.
Patates yiyor.
Tamam. Yani bunlar akşam yemeği. Peki şeker ve abur cubur falan yiyor mu?
Yiyor bir de hastalanıyor.
Ha. Peki e, hamburgerciye falan gidiyor mu?
Ama bir çok güzel bir bir şey iyileştirmiyor yani ne kapmıyor.
Ha yani şeye gidiyor. Hamburgerciye gidiyor.
Evet, biraz onu oynadı.
Ha. Tamam o zaman. E, ben şimdi bu e, kızınıza reçete yapacağım. Siz de e, eve götürün. Sonra gelin.
Evet.
E, eğer geçmezse e, tekrardan getirin bana halledeyim.
Evet. Tamam. O soyu ilaçlarını içersen gene hasta olan mı?
Tamam.
Bakayım gene hastasına.
Tamam şöyle.
Evet doktor hanım. Biraz kızımız çok hasta oldu. Şimdi onu bir yapın bir de yastığını. Ben de onu doktora götüreceğiz.
Şu kadarcık yeterli. Tamamdır. Evet. Bu ilaçlara gitsin kızımız.
Tamam.
Bu ilaçları içerek iyileşmezse tekrardan getirebiliriz.
Tamam. Ama biraz hasta gene olabilir. Ben de size getireyim.
Ee, çok özür dilerim. E, efendim Ali Hocam. Ha. Evet, yeni bir hastalık çıktı. Evet, ismi korona. Ondan birisi mi kapmış? O zaman her zaman e, kaptırırlarsa o zaman her zaman şunları işte e, ellerini yıkasınlar, mesafesini önem versinler, ellerini yıkasınlar, bol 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 da su içsinler.
Evet. Evet.
Evet.
Evet arkadaşlar. Bugün elinizi yıkın, lütfen kapmayın. Çünkü videomuz çok güzel.
Koronavirüs diye bir şey var. Değil mi?
Korona biraz hastanın ama onları bir yıkayacağız. Bir çok güzel bir veriyor kızlara.
Neyse artık Evet. Tamam, tamam. Hadi bunları söyle. Tamam Ali Hocam. Üzülürüm.
Evet doktor bey, onun ilaçlarını isteyeceğiz.
Evet. Yarın tekrardan gelmesini hasta Ah.
Evet. Hadi kızım ilaçlarını iç bakalım.
Getir. Ama ilaç vermedik bu şu.
Evet arkadaşlar, arkadaşlar bir de hemen iyileşti.
İyileşmemiş ama.
Ben şimdi eve gidip onu ilaçlarını içeceğim. Bakın inşallah iyileşer. Hadi bakalım. Elini bir ilaçlarını işler yemeden yıkamalıyız elimizi. Hadi bakalım şimdi ilaçlarını içiyoruz. Tamam içtik. Bir daha geldi. İşte şurubunu şimdi aşı olmadı.
Ama görüntü buldum ya.
Şimdi iyileştirdik.
Hmm. Birisi gene hasta olmuş. Gene bunu biliyorum. Domuz, domuz alerjisi mi?
Tık tık.
Ee,
Gene evet.
şu görüntüler ne böyle ya?
Evet arkadaşlar şimdi başlı oldu. Şimdi gene bunu getireceğiz. Şimdi ağlayacak mı yoksa küpe mi takacak?
Bu görüntüler ne ya?
Hadi bakalım.
Ay bu görüntüler ne böyle?
Sıktık.
E, bekle.
Ay. Kulağım takıldı.
Bir şey olmaz.
Hadi gelin gelin. Tıktık. Ben bir çocuğumuz hasta oldu.
Tam bir dakika bekler misin? Şuraya yatırın. Ben bir görüntüler buluyorum sanki. Birisi domuz gribine girmiş arkadaşlar. Hmm. Yani onun fotoğrafını çekmişler vücudundaki şeyler. Hmm, tamam. O zaman bu görüntüleri birazdan yapacağım. Ama önce diğer hastamla uğraşmalıyım. Evet, evet bir dakika ben kızımı, bir dakika sizin kızınızı bir ben bakacağım için.
Anne dur dur dur.
Şimdi tamam, o zaman önce bir e, vücudunu çekelim.
Doktor bey şimdi onu bir kanını dinleyin önce.
Tamam, ilk önce tamam gönder. E, şimdi helikopterim nerede benim?
Evet. Evet doktor hanım. Biraz hasta oldu kızımız.
Hmm.
Karnı iyi mi?
Yani biraz iyi ama biraz da kötü diyebilirim. Onu diyorum.
Tamam. Ama biraz az sütünü giymedi.
Şimdilik siz, e, şimdilik size de bir tetkik yapacağım. Eğer o da hasta hastaysa hala e, tekrardan buraya gelebilirsiniz. Numaramı yazacağım size de.
Doktor bey elinizi bir daha yakanın hiçbir şey olmayın.
Tamam. Ben sizden yani dezenfekiyim ben, biliyorsunuz doktorum, o yüzden. Kalemim. Yapacağım. Evet, alalım bakalım bir kağıt parçam. Tamam, şu kadarlık yeterli gibi. Bir şey bunun
Üstünde ya.
yok, gerek yok şimdilik.
Evet doktor hanım.
Evet.
Numaramı da yazdım. Her şeyini yazdım. Evet, alın ilaçlarını da yazayım. İlaçlarını yazmayı unutmuşum.
Of ya. Bir şey verdim bana vermiyor.
Alabilirsin.
Verin.
Ay, verin bak. Aa, çok güzel hava zaten. Şöyle yapmıyorum. Evet, artık götürüyorsun. Eğer has, hala hastaysa geri getiriyorsun.
Tamam. Al. Hadi kızım. Gidelim bakalım.
Evet, sıradaki. Bu geliyor. Sıradaki gelsin. Sıradaki, sıradaki.
Biraz biraz oldu da.
Gel Ayşegül. Tamam, gel bakalım Ayşegül.
Biraz kızdım da.
Hmm, peki şimdi size ne yediğini soracağım. Dondurma yiyor mu?
Dondurma yiyor.
Peki çiğ köfte yiyor mu? Tamam.
Yemiyor.
Tamam, iyi. Ee, peki pilav yiyor mu?
Yemiyor.
Tamam, peki. Ee, başka soracağım bir şey kalmadı ama patates yiyor mu?
Patates. Yemiyor.
Ee, tamam o zaman e, bu e, çok kötü bir hastalık değil, hemen halledebilirim. Size şimdi e, araştırayım önce bir şunu. Bakın işte böyle şeyler yaratabilir mesela. Böyle algılar yaratabilir. Nokta nokta şeyler yapabilir. Yani bu bir grip. Böyle kırmızı kırmızı noktalar çıkartabilir.
Ama biraz, biraz kızıyor da.
Mesela ben sizi gezdireyim. Mesela böyle şişliklere, ağrılara, öksürüklere, hapşuruklara neden olabilir bu hastalık.
Evet. Çünkü onlar bir su içmez.
Şimdi size e, bir uyarı yapacağım. Bol bol yıkasın, bol bol su içsin ve bol bol yüzünü yıkasın soğuk suyla ve soğuk suyla bıcı bıcı yapsın. Evet.
Evet. Ama bıcı bıcı onu haslanıyor.
O yani giysin, ben yapsın diyorum.
Bana yapmasın.
Tamam.
Yapmasın çünkü oluyor.
Evet, evet. Altı çocuğunuzu alabilirsiniz, getirebilirsiniz eve. O zaman
Evet arkadaşlar.
evet arkadaşlar, videomuzu beğendiniz mi? Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz arkadaşlar.
Ben söyleyeyim ben de. Bay bay arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyin. Sizi çok seviyoruz. Videomuzu beğendiniz mi? Evet. Tekrar bunu oynayacağız şimdi. Başka bir şey geçelim. Elini yüzünü yıkayalım. Banyo yapalım. Çok hasta olmayın. Banyoda sakın elinizi yüzünüzü yıkayın.